Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tanıtmamı istediğiniz, merak ettiğiniz tabanca, marka ve modellerini yazın yorumlara, tanıtalım. Bugün size yerli üretim Sarsılmaz K on bir marka tabancamızı tanıtacağız. Tabancamız yüz kızak, gövde, namlu full çelik, sadece şarjörümüz saç malzemeden üretilme. yüz on altı milimetre uzunluğunda namluya sahip, iki yüz dört milimetre tam boyu var, yüz kırk milimetrede yüksekliğimiz var. Tabancamızın ağırlığı da bir kilo, full çelik olduğundan dolayı. Hemen bir doldur boşaltımızı yapalım. Tabancamız boş. Tabancamız arkadaşlar oldukça ergonomik. Sivil kullanıma, sivil taşımaya uygun. Tabancamız hakkında genel bilgiler: çift hareketli bir tabanca. Geçme gez arpacık var. Sabit üç nokta nişangah sistemimiz var. Gözüküyordur. Ondan sonra sadece sol tarafta kızak düşürme mandalı ve emniyetimiz var. Emniyeti bunun ters. Mega ile K on birin emniyeti aynı. Alta kilitleniyor. Normalde üste kalkar. Şöyle yukarı kalkması lazım. Bunlarınki alta kilitleniyor. K on bir ve sadece Mega'da var. Bunun diğer tabancalardan özelliği, diğer, bunu diğer tabancalardan ayıran en büyük özellik, emniyeti kapalıyken dahi kurulum yapabiliyoruz. Şu an emniyet kapalı, tetik düşmez. Sadece diğer tabancalardan en büyük özelliği bu. Emniyetimizi açıp tetiğimizi indiriyoruz. Emniyeti aldığımızda da tetik boşa çıkıyor. Bunun özelliği bu arkadaşlar. Tabancamızın hemen sökümüne gelelim. Emniyetimizi açalım. Horozumuzu geri alalım. Tabancamızda sabit iki nokta var. Şunları şöyle getirince şarjörün arka tarafıyla bu mandalın diğer ucuna basıp mandalımızı alıyoruz. Üst kızağımızı kaydırıp çekiyoruz. Tabancamız fazla kullanılmadığından dolayı oldukça sert. Namlumuz ve kızağımız. Tabancamızın sökülmüş hali bu kadar. yedi parça. Nam, e, kızağımızın üzerinde raylarımız var. Bu kasanın içine geçiyor arkadaşlar. Ön taraftan Tıpkı C Z'lerde olduğu gibi. Bundan dolayı da bu tabancanın gaz kaçağı, herhangi bir yerden çatlama patlama olması çok zor. Çünkü kızak gövdenin içinde hareket ediyor. Bu çok güzel bir şey. <clears throat> Kızağımız tek parça. Burada kilit sistemimiz var. Namluyu tutuyor. Burada yine blok emniyetimiz var. Güzel sağlam bir tırnağı var. Gez ve arpacığımız geçme. Ön taraftan gördüğünüz gibi. Burada da yan taraftan. Namlumuz. Burası kilidimiz arkadaşlar. Şu şekil işler. Soğuk dövme çelik. İcra mil, mil ve yayımız. İcra mili demir. Düzeltiyorum. İcra yayı demir. İcra mili hava çeliği arkadaşlar. Kızakta e, tetiği horoza bağlayan çift kol var. Birisi şurada görüyorsunuz hareketlerden. Hem burada hem bu tarafta. Normalde Browning'lerde ya da diğer birçok silahta yok. Bu C Z sisteminde olduğu için çift kol var. Bu, tab- bu tabanca kolay kolay tutukluluk yapmaz. Bu özelliğinden dolayı. Alt gövdemizde full çelik demiştik. Mandalımız var. Şarjörümüz yerli. Sarsılmaz'ın kendi üretim şarjörü. Saçtan yapılan güzel bir şarjör. on beş fişek, beş, on, on beş göstergeli böyle. <clears throat> Tabancamızın genel sökümü bu kadar. Şimdi tabancamızın montajına geçelim. Üst kızağımızı aldık. Sakince namlumuzu getirip kilitledik. İcra yayımız çift taraflı. İki taraftan doluyor. Şöyle oturtunca zaten paralel, namluya paralel oluyor. Baştan geçiriyoruz. Hafif geri alıyoruz yine söktüğümüz mantık. Bu kadar. Emniyetimizi açtık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın.